Uğruna şiirler yazdığımız, gözyaşı döktüğümüz, hatta Ferhat gibi dağları deldiğimiz kadınlarımız dünyada bizim en özel arkadaşlarımızdır. Onlar bizim her şeyimizdir. Evdeşimiz olan, yoldaşımız olan, anamız olan, sevgilimiz olan, eşimiz olan kadınlarımız Türkiye'de özellikle son yirmi yıldır en yakınları tarafından, eşleri, kardeşleri, babaları, dedeleri, en yakın akrabaları, arkadaşları tarafından, sevgilileri tarafından katlediliyor, yakılıyor. Yani normal öldürmenin dışında da eziyetler yapılıyor. Gönlümüz arzu ediyor ki kadına şiddet son bulsun. Bu bir milat olsun. sekiz Mart bir milat olsun. Kadınlarımız Fethiye'de özgür ve hür olarak yedi yirmi dört saat çok rahat bir şekilde Fethiye sokaklarında dolaşabiliyorlar. İnşallah bu bütün Türkiye için gerçekleşsin. Ve bu milat sekiz Mart iki bin yirmi dört Türkiye'de kadına şiddetin son bulduğu bir gün olsun. Muhakkak eşimin de söyleyecekleri vardır.
Kadınların kendi haklarının kendilerini savunmaları gerektiğine inanan bir insanım. Kadının haklarının, sosyal haklarının erkekler tarafından tartışıldığı bir ülkede ve bunları duymaktan hicap duyan bir insanım. Kadın kendisini kendisi savunmalıdır diyorum. Ama ne yazık ki bu konuda da erkek şiddetine maruz kalaraktan tüm kadınlarımızın yani yok olmasına, bir kadının yok olması demek ailenin yok olması demektir. Bir kadına dokunmak demek, güzelleştirmek demek dünyanın güzelleşmesi demektir. Onun için lütfen kadınları yok etmeyin. Kadın yok olunca aile yok oluyor, ülke yok oluyor, gelecek yok oluyor.